Ve sevgili Balık burcu, yükselen balık ve ay burcu balık olanlar, bakalım iki bin yirmi beş balık burçları için hangi enerjilerle geliyor? Evet sevgili balıklar, hem aşkta hem parada şanslı olacağınız bir sene sizleri bekliyor. Tabii ki bu şans böyle hani kolaylıklarla değil, bazen zorluklarla da gelebilir. Sonuç olarak şans olsun da biz onu yakalarız, öyle değil mi sevgili balıklar? Yeter ki gelsin yani, öyle ya da böyle biz onu oradan çekip almasını iyi biliriz. Ve sevgili balıklar, hemen yılın başında kuzey ay düğümü, yani hayat yönümüz, yolumuz, gitmemiz, takip etmemiz gereken yön sizin burcunuza geliyor olacak. Ve bu noktada kendi yapmak istediğin hedeflerle, projelerinle, hayallerinle ilgili daha fazla odaklanacağın bir sene seni bekliyor. Yeni başlangıçlar ve değişimler için içinde güçlü bir enerji hissedebilirsin ve hayata karşı pek çok konuda daha fazla sorumluluk alarak hayatını istediğin yöne çekme fırsatını yakalayabilirsin. Ve bu noktada bireysel anlamda işleri olan, girişimleri olan, yapmak istediği hayalleri olan sevgili balıklar, Satürn hala sizin burcunuzdayken sorumluluk almak için harika bir zaman dilimi. Sonra Satürn nereye geçecek? Çünkü para evinize geçecek. Yani gökyüzü diyor ki hani kazanç elde etmek istiyorsan şimdi fikirsel anlamda, düşüncesel anlamda güzel bir planlama yapma zamanı sevgili balıklar ve yılın ikinci yarısında böyle Mayıs gibi harekete geçme zamanı, yatırım yapma zamanı. Aa Melysid, Satürn para evimizdeyken nasıl yatırım yapalım? Asıl öyle yatırım yapılır sevgili balıklar. Hani böyle güzel, iyi, tam stratejik yatırımlar yaparsınız. Satürn para evinize gelecek ama hiç merak etmeyin. Aa gelirim mi azalacak? Hayır, daha iyi harcama yapacaksın. Daha iyi yatırım yapacaksın. Belki de o boşa yaptığın yatırımlar geçmişte artık olmayacak sevgili balık burcu. Satürn'ün bu yönü de vardır. Stratejiktir Satürn. Hani bir şey yaparsın ama altını doldurursun, iyi düşünürsün, yavaş ve stratejik kararlar verirsin. Böylece daha çok kazanırsın. Yani hem aşkta hem parada. Şimdi dur, aşka da geleceğim sevgili balık. Ve Kuzey Ay düğümü senin burcuna geçtiği andan itibaren artık bir şeyleri hayatımda değiştirmek, yeni yeni başlangıçlar yapmak istiyorum diyebilirsin. Evet, Satürn senin burcundayken biraz enerjin çekilmiş olabilir. Daha fazla da sorumluluk artık üstüme gelmesin lütfen demiş olabilirsin. Ama hani bak, aldın da kötü mü oldu o sorumlulukları sevgili balık? Bir daha düşün bu de, bunu derken. O da öyle oldu, bu da öyle oldu. Ya aldın da kötü mü oldu? Bak neleri başardın, bak neler oldu hayatında. Belki de hani şu an farkına varmadığın ama şöyle bir geriye dönüp baktığında gerçekten güzel şeyler başarmışım diyeceğinde pek çok şey olmuş olabilir. Belki de hani çok büyük bir problemi büyük hale gelmeden e, kapatmış olabilirsin Satürn sayesinde. Ve devam ettiğimizde biliyorsunuz bir Mars retrosu olacak.
Aslında Mars Retrosu başladı bile. Yılın başında da Mars Retrosu etkisini sürdürüyor olacak. Bu da gökyüzünün hani işlerinle ilgili artık bitirmen gereken projeler, tamamlanması gereken şeyleri çok daha fazla ön plana çıkarması anlamına geliyor. Biraz böyle sabır testlerinden geçebilirsin yılın başında veya sağlığınla ilgili hani önceden çıkmış olan bazı problemler tekrar kendini gösterebilir. Bu noktada enerjini iyi yönetmekte, çok böyle kendimizi strese sokmamakta fayda var. Sonuç olarak iş hayatımızda bir şeyler bizi strese sokuyor olabilir sevgili balıklar ama bu stresimizi eve taşımamakta bu sene özellikle yılın ilk aylarında fayda var diyorum. Ve aşk hayatınızla ilgili özellikle de geçmişte kısa süreli yaşadığınız ilişkiler, ya işte üç ay, dört ay, bir ay, bir hafta ben bu kişiyle görüştüm ama sonra ortadan kayboldu dediğiniz kişiler karşınıza çıkabilir hemen iki bin yirmi beşin ilk aylarında. Geçmişten gelen insanlarla bir karşılaşma, bir yüzleşme durumları olabilir. Ama bu beşinci ev düzeyinde, yani şöyle diyor. Hani keyif almak için, yani güzel bir gün geçirmek için karşılaşma. Hani sanki gelir de ondan da pek bir şey olmaz gibi söylüyor. Yine siz bilirsiniz tabii, gelsin de hani siz bir değerlendirirsiniz ama pek bir şey olmaz gibi bu beşinci evden gelenle gibi bir mesaj veriyor. O da aklınızda kalsın. Ve ay tutulması sevgili balıklar, yılın ilk ay tutulması sizin ilişkiler evinizde olacak ve e, ilişkisi olan balık burçları için netleşme, ilişkisi olmayan balık burçları için de aşık olma enerjisini beraberinde getiriyor. Mevcut hayatınızdaki bir ilişki resmiyet kazanabilir veya bir takım bitişler söz konusu olabilir. Şaşırmayın bu dönemde. Eğer ki hani e, yeni bir kişiyi hayatınıza almak isterseniz bu kişi hayatınızda çok önemli bir yer tutabilir. E, hatta şöyle söyleyeyim, e, belki de hayatınızın gerçekten aşkıyla bu sene tanışabilirsiniz. Çünkü Kuzey Ay düğümü bu sene sizin ruhunuzda olacak. Daha nerede olsun ki sevgili balıklar? Aynı zamanda bu sene iş ortaklıkları, anlaşmalar, yeni işbirlikleri gündeme gelebilir. İlişkilerinizde iletişim ihtiyacınız çok fazla artabilir. Duygularımı söylemek, ifade etmek istiyorum diyebilirsin. Belki o Satürn'ün de etkisiyle hani, e, duygularını ifade ederken hep bir şeyleri düşündün. Hani hoşlandığımı söylüyorum ama şöyle olursa ne olacak? E şimdi ben, e, sana ilişkiden senden hoşlanıyorum, seninle ilişki yaşamak istiyorum ama adım atarsam ya şöyle olursa gibi hesaplamalar yapmış ve bir türlü o yaşamanız gereken ilişkiyi yaşayamamış olabilirsiniz. Ama merak etmeyin sevgili balıklar, bu sene önünüzdeki bu engeller kalkıyor. Duygularınızı daha rahat ifade edebileceksiniz. Özellikle de kendi ihtiyaçlarınızı, isteklerinizi, duygusal beklentilerinizi daha kolay ortaya koyabileceksiniz. Ve yılın ilk güneş tutulmasına baktığımız zaman da sevgili balıklar parasal konulara işaret ediyor. Evet, parasal konular gündemde.
Şimdi diyor ki balıklar gelirini arttırmak istiyor. Ama Satürn öyle bir ağızlarını yaktı ki hani bir şey yapsam mı yapmasam mı kırk kere düşünüyor diyor. Olsun, düşün. Böyle daha iyi sevgili balık. Düşünmeden yapacağını düşünerek yap- yapmış olursun. Çünkü maddi kaynaklarını daha verimli yönetmek için önünde çok güzel fırsatlar olacak. Hedeflerine ulaşmak için, yeni yeni projelerde yer almak için çok güzel fırsatların olacak. Bunları da kazancını artırmak için e, kullanabilirsin. Tabii bu süreçte harcamalarını da kontrol etmek e, önemli olacak. Finansal sorumluluklarını da hani böyle es geçmemek e, önemli olacak. Hani harcama kısmına da dikkat etmeyi ihmal etmeyelim. Ve Neptün, e, yani bu senin gezegenin, biliyorsun ki senin burcunda sevgili balık burcu ve bu sene tekrar yirmi dokuz dereceye gelecek ve tamamlayacak senin burcunu. Neptün ait olduğu yerde, Neptün kendi ailesiyle Balık burcuyla beraber iki bin yirmi beşte de otuz Mart'a kadar Balık burcuyla olacak. Sezgilerin, hislerin, duyguların o kadar yükselecek ki sevgili Balık burcu, hayallerini gerçeğe dönüştürebileceğin bir, e, zaman içerisinde olduğunu hissedeceksin bu sene. Aslında pek çok şey belki de hani sana zor gelen pek çok şey bu sene bir de bakmışsın ki kolaylıkla olmuş ve gerçekleşmiş. Neptün para evine girdikten sonra ben balık burçlarını birden fazla işle ilgilenirken görüyorum. Ee, aynı anda pek çok işi yapmak isteyebilirsiniz ama burada hayallerin peşinden giderken gerçekçi olmayı ihmal etmemek gerekiyor. Evet, gökyüzü iki bin yirmi beşte hayallerinin peşinden git ve gerçekçi hayallerini için uğraş, çalış, strateji geliştir diyor. Ama tabii bunu yaparken sadece hayal kur ve keyfinin peşinden git demiyor sevgili balık burcu. Bunun altını on kere çizmek istiyorum. Hani keyif başka bir şey, bir de gerçekleştirmek istediğin hayaller. Bu ikisi başka bir şey ve ikisine gitmenin yolları da farklı. Belki bu ayrımı yapman gerekecek, biraz dişi sıkman gerekecek ama aşkta ve parada kazanan böyle yaparsan sen olacaksın. Ve Jüpiter, yani senin gezegenin sevgili balık burcu, e, çok güzel bir yere geliyor. Ve senin hayatında kısmetinin artacağı, şansının artacağı, özellikle yılın ikinci yarısında, e, şansım ne kadar arttı diyeceğim bir zaman dilimi. Burada kısmet bolluğu da yaşayabilirsin bak. Hani böyle bir partner bolluğu, kısmet bolluğu, hayatına daha fazla mutluluk ve neşe katacak, e, yüzünü güldürecek insanlarla tanışabilirsin. Hatta, e, ama şunu söyleyeyim, aşkta böyle çok aşırı polyannacı, iyimser olma sevgili balık bu sene. Yani böyle de bir durum var. Hani bunu da söylemem lazım. Böyle hani gerçekleri gözden kaçırmamak gerekiyor. Aşırı iyimser, ay o da öyle ama işte falan yapmamak gerekiyor bu sene. Daha dengeli olmak, gördüğümüze göre hareket etmemiz gerekiyor. Aynı zamanda bu sene sevgili balıklar, dünyaya bir çocuk getirmek istiyorsanız eğer yılın ikinci yarısında sürprizli haberler söz konusu olabilir.
Evet, Satürn'ü de söyledik. Uranüs de e, yine burç değiştirecek bu sene. E, beklenmedik taşınma gündemleri, ev alma, ev satma, gayrimenkul alma gündemleri yılın ikinci yarısında söz konusu olabilir. Ya ben nereden ev alacağım, nereden şöyle olacak falan demeyin, belli olmaz. Uranüs'ün ne getireceğini asla bilemeyiz sevgili balıklar. Tam bir sürprizler gezegeni. Bu sene dediklerime dikkat eden balık burçları aşkta da parada da kazanacaklar. Şimdi eğer ki bireysel doğum haritalarınız üzerinden detaylı uzun yorumlar almak, bize sorular sormak, tarihli, olaylı yorumlarınızı dinlemek isterseniz aşağıda linkimiz mevcut. melysid nokta com'dan sitemize üye olup bize sorularınızı tam şu anda yüzde elli indirimli olarak sorabilirsiniz. Kısa bir süre için indirime gittik. Bu indirimi siz de kaçırmayın. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Abone olmayı unutmayın. iki bin yirmi beş sürprizli gelişmelerle geliyor. Sürprizli videolarla geliyor sevgili balıklar ve tekrar görüşmek üzere.